Hani arkadaşlar en son çektiğim videoda oyun çıkıyordu ya. Evet işte bu oyun bu, artık girebilirsiniz. Giriyoruz şu an. Giriyoruz. Oyunumuz bu. Doğacağınız yer arkası. Bak böyle doğuyorsunuz. Ve arkanıza döndünüz mü? Bu korkunç sesi hiç sevmedim. Sesi. Bunu alın. Şu sesi silmem gerek. Geliyorsunuz. Şu kırmızıyla değil. Kırmızıyla değil. Bununla. <laughs> Bu sizin çoktan envanterinizde olacaktır. Olacak. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Vallahi geliyor, vallahi geliyor, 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 geliyor. Kazandım. Zıplama, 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 zıplama. Şuradan gidiyor, şuradan gidebilirsin. Kazandım. Tek de bu do do do. Do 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 do. Ellerim daha uzaya gidiyor. Do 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 do. Do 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 do. Ba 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 ba. Do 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 ba ba. Gelsin bir tokadı yer. Do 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 do. Dört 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 de dört dört de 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 Fenerbahçe'nin kazanmasını kutluyorsa gibi de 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 de. Açayım bir kapıyı. Vallahi geliyor. Ah! Senin tipini. Lan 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 lan. Kapat kapat kapat. Açayım. Nope. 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 Nope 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 nope. Güneş. Güneş bana mı geliyor? Baba baba oradasın görüyorum. Yedi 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 yedi. O o. Zor takip bak. Pardon abi. Gitti mi ki? Oh, gitmemiş gitmemiş gitmemiş. Kolu öldü.
Dıt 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 dıt. Kolunu gördüm de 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 de. Buranın kapatmalarının sebebi şuradan gidip hemen. Selam abi. Sevgili olmak istiyorum. Aa, olma olma, senin kisimişsin var. Şuradan bakın. Bakmasam daha iyi. Diyor mu? Ya oğlum yaklaştık Allah Allah ya. Top top top. Det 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 det. Açtım. Açma açma açma. Kapat kapat kapat. Nazar değer. Kapat. Kapat. Gidip şuradan girmek istiyorum. Şurada kapı var. Kapı kapı. Biz düzgün zıpla. Hagi Huggy'nin yerinde olmak istedim. Dı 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 dı. Oyun biraz düzeltmeler alacak. Şimdi atacağım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelme gelme. Gülüyor baba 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 bir de şerefsiz. La doğa hadi. Öldün mü be? Ne oluyor be? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ölüyorum. Öldüm. Help me. Help me. Arkadaşlar bu özelliği kaldıracağım.